Niçin ses gelmiyor? Babam neden susmuş? Söyler misin niçin artık ağlamıyor?
Bilmiyorum. Başına bir iş gelmiş olmasın.
Dine, Leya,
Buyur baba. Bir şey mi diyecektin?
kardeşlerini buraya çağır. Onlara söyleyeceklerim var.
Kardeşlerimin hepsi burada baba.
Onlara ne diyeceksin?
Beni bir yere oturtun.
Benimle gelin büyük baba.
Oturun baba.
Tamam. Bütün kardeşlerin burada mı?
Evet baba, hepimiz buradayız.
İyice dinleyin ve sorularıma öyle cevap verin. Anlatın bakalım. Mısır'a gittiğinizde tam olarak ne oldu? İhtiyatlı bir şekilde gidip sessiz sedasız dönecektiniz. Ne oldu da yakalandınız?
Ama baba, Mısır Aziz'i her tarafta bizi aratıyordu.
Sonunda bizi tanıdılar.
Sizi görmek için bunca ısrar. Peki ama niçin? Neden?
Mısır Aziz'inin huzuruna çıkınca bizi çok iyi ağırladı baba.
Bilhassa Bünyamin'e büyük bir ilgi gösterdi.
Baba, yemek esnasında da herkes öz kardeşiyle karşılıklı oturdu. Çünkü Mısır Aziz'i böyle istedi.
Bünyamin yalnız kaldı. Mısır Aziz'i de onun yanına oturttu. Birlikte yemek yiyorlardı.
Gizli saklı konuşuyorlardı baba.
Evet öyle.
Hem gülüyor hem de ağlıyorlardı.
Mısır Aziz'i Bünyamin'le gülüp ağlıyor muydu?
Hayır, sadece Bünyamin ağlıyordu. Nedenini sorduk. Sizden ayrı düştüğü için ağladığını söyledi.
Birkaç haftalık ayrılık için ağlamak mı? Hem de Mısır Aziz'inin huzurunda.
Buna aklım ermedi.
Bünyamin yakalanıncaya kadar her şey yolunda gidiyordu.
Bana kalem, mürekkep ve biraz da deri getirin. Mısır Azizi'nin davranışlarında bir sırrın saklı olduğunu düşünüyorum. Onun ya Yusuf'tan haberi var ya da kardeşinizi bulmada size yardımcı olabilir. Siz de Mısır Azizi'ne ya da bu konuda bilgisi olan herkese kardeşinizi sorun. Bana göre Mısır'da bir şeyler oluyor.
Ama baba, bizim Mısır'a gidecek yüzümüz yok. Mısır Aziz'ine ne diyelim?
Kardeşimizin suçunu affetme diyelim. Yine bize buğday mı ver diyelim.
İşte büyükbaba. Buyur.
Ben Mısır Azizi'ne bir mektup yazdıracağım. Siz hem mektubu götürün hem de kardeşiniz hakkında daha fazla araştırma yapın. Ben konuşmalarınızdan bir şeyler çıkardım. Bunları sizin idrak etmeniz mümkün değil. Şimon, Şimon oğlum, yaz. Allah'ın kulu Yakup'tan Mısır Azizi Yuzarsif'e. Her şeyden münezzeh olan Allah, biz peygamberlere her zaman bir takım belalar gönderdi ve bizi çeşitli musibetlerle imtihan etti. Ceddim İbrahim'i Nemrud'un ateşiyle imtihan etti. Ve amcam İsmail'i Allah'a kurban edilmek üzere sunak yerine yöneltti.
Bu yünler beş para etmez.
Bunlarla bize buğday verirler mi acaba?
Hiç yoktan iyidir.
Eli boş gidersek bize buğday vermezler. Ya altın, gümüş ya da takas edilecek bir şey götürmeliyiz. Hiç paramız da kalmadı.
Öyleyse ticari mal götürmeliyiz. Satmadığımız deri ve yünümüz var.
Şuna satamadığımız deri ve yün desene.
Ben ve gelinler de yünden çok miktarda ip eğirdik. İşinize yarar.
Bunlarla buğday vermezler ki.
Malımızın değersiz olduğunu biliyoruz ama başka çaremiz yok. Allah büyüktür ki belki Mısır Azizi buğdayla birlikte bize Bünyamin'i de verir.
<laughs> Ah, ne güzel hayaller kuruyorsun.
Allah'tan ümidini kesme Yehuda.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Güle
güle. Güle
Güle güle.
Açık olsun.
Yusuf'u soruşturun.
Güle güle.
Mektubumu Mısır Aziz'ine vermeyi unutmayın. Bünyamin'i almadan Kenan'a dönmeyin. Yolunuz açık olsun. Allah sizi korusun.
Yine Kenanlı 10 kardeş. İçeri girin.
Teşekkür ederiz. Yanılmıyorsam kölelerin satıldığı yerde beni bulabilirsiniz demişti.
Evet, bu taraftan gidelim.
Levi nerede?
Levi! Levi!
Levi işte orada. Hadi çabuk Levi.
Levi! Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Levi!
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Herkesin sana selamı var.
Herkesin size anlatacak çok şeylerim var.
Nasılsın kardeşim?
Babam senin için çok üzüldü.
Senin için hepimiz çok endişelendik.
Sizleri çok özlemiştim kardeşlerim.
Ailen seni çok merak ediyor.
Hoş geldiniz.
İyi olduğuna çok sevindik kardeşim.
Sizleri gördüğüme nasıl sevindim bilemezsiniz. Size anlatacak çok şeylerim var kardeşlerim.
Harika, harika.
Bu mektubu babam Mısır Aziz'ine göndermiş. Bünyamin'i serbest bırakmasını rica ediyor.
Mısır Aziz'ini görmemiz gerekiyor.
Bu mektubu Mısır Aziz'ine ulaştırmalıyız.
Mısır Aziz'ine gitmeliyiz.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Burada bekle, merak etme. Döneceğiz.
Bizi habersiz bırakmayın.
Ne kölesi? Bünyamin krallar gibi yaşıyor. Mısır Aziz'i ona gözü gibi bakıyor. Gözlerimle gördüm.
Kendin mi gördün yoksa birinden mi duydun?
Kendi gözlerimle gördüm diyorum. Her zaman onu yanında götürüyor. Arabada bile yanından ayırmıyor diyorum.
Yani o Yuzarsif'in özel kölesi mi olmuş?
Size Bünyamin krallar gibi yaşıyor diyorum. Sen köle diyorsun.
O da kardeşi gibi gittiği her yerde çok çabuk seviliyor.
Mısır Aziz'ini öyle kendine bağlamış ki onu bir an bile kendinden ayırmıyor. Bu taraftan.
Yüzarsif Hazretlerini görmek istiyoruz.
Babamızdan Mısır Aziz'ine bir mektup getirdik.
Buna izin veremem. Huremop Hazretleri ile konuşmalıyım. Şu anda saraya girmeniz mümkün değil.
Danışman Hazretleri. Danışman Hazretleri, bir ricamız olacaktı.
Yine mi siz geldiniz? Ne istiyorsunuz?
Mısır Azizi Yuzarsif Hazretlerini görmek istiyoruz. Babamızdan kendisine mektup getirdik.
Kardeşinizin yaptığı işten sonra Mısır'a gelecek yüzünüz olmayacağını sanıyordum. Pekala. Gelin benimle. Bakalım ne yapabiliriz. Hadi.
Gidelim.
Kaldırın başınızı. Ne istiyorsunuz? Dinliyorum.
Her ne kadar kardeşimizin yaptığından dolayı mahcupsak da, Mısır Azizi'nin yüceliği kendisinden bir kez daha yardım dilememize neden oldu.
Kenan'da kıtlık hala sürüyor. Buğday almak için ne paramız ne de değiş tokuş yapacak malımız var. Durumumuz çok kötü.
Sadece biraz deri, yün ve ip getirdik ki onlar da size layık değiller.
Umarım Mısır Azizi bu değeri az mallar karşılığında bu yılda İsrailoğulları kabilesini kıtlıktan kurtarır.
Pekala. Bu sefer de buğday almanız için emir vereceğim. Ancak bir dahaki sefere bedelini eksiksiz ödemelisiniz.
Size minnettarız. Allah Mısır Azizi'nin gölgesini başımızdan eksik etmesin.
Başka bir ricamız daha var ki, Umarız Mısır Aziz'i onu da kabul ederler.
Dinliyorum. Umarım Bünyamin hakkında değildir.
Onun hakkında. Acizane ekselanslarından rica ediyoruz ki onu bizimle Kenan'a göndersin. Babamızın artık ondan ayrı olmaya dermanı kalmadı. Size durumu çok iyi dememiş miydim?
Görünüşe bakılırsa bir köleye hiç benzemiyor. Babamızın mektubu.
İki gözü iki çeşme ağlayan babamız Mısır Aziz'ine bir mektup yazdılar. İzin verirseniz takdim edeyim.
Radamon.
Allah'ın kulu Yakup'tan Mısır Azizi Yüzarsif'e. Her şeyden münezzeh olan Allah, biz peygamberlere her zaman bir takım belalar gönderdi ve bizi çeşitli musibetlerle imtihan etti. Ceddim İbrahim'i Nemrud'un ateşiyle imtihan etti. İsmail'i Allah kurban edilmek üzere sunak yerine sürükledi. Beni de gözümün nuru ve kalbimin kuvveti olan bir evlada hasret bırakarak denedi. Onu bir gün kıra götürdüler ve bana kanlı gömleğini getirdiler. Yusuf'la aynı anneden olan bir oğlum vardı. Yusuf'un kokusunu ondan alıyordum. Yusuf'un yerine yaralı kalbimin merhemi oydu. Kardeşleri onu senin huzuruna çıkardılar ve bir daha geri getirmediler. Onu hırsızlık suçuyla itham edip köleleştirmişsiniz. Açıktır ki peygamber çocukları hırsızlık yapmaz. Sözün özü şu ki ne çocuklarımın ayrılığına dayanacak dermanım ne de gözlerimde nur kaldı.
Sizden yanınızda esir tuttuğunuz evladımı bu ihtiyara geri göndererek kendisini üzüntüden kurtarmanızı istiyorum. Böyle yaparsan sana hayır dualarda bulunacağım. Böyle yapmaz ve bu acı çeken ihtiyara acımazsan, yanık bağrımdan öyle ahlar yükselir ki bunun alevi yedi sülaleni kül eder. Sen bunun alevleriyle mücadele edecek güçte değilsin. Allah'ın kulu Yakup.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.